Memurlar Haber kanalından merhabalar arkadaşlar. Hak İş Başkanlar Kurulu gündem nedeniyle olağanüstü toplantı yaptı. Hak İş Başkanlar Kurulu Genel Başkan Mahmut Aslan Başkanlığı'nda Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen on ilimizi etkileyen deprem gündemiyle olağanüstü toplandı. Hak İş Olağanüstü Başkanlar Kurulu'na hemen hemen bütün sendika yetkilileri katıldı ve yedi Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Ankara'daki genel merkezde toplantı yapıldı. Genel Başkan Mahmut Aslan bölgede yaşanan son gelişmeler, AFAD, Türkiye A B K İ K heyetiyle yürütülen çalışmalar hakkında bilgi vermiş arkadaşlar. Ve Hak İş Arama Kurtarma Umut Timi personellerimizin depremin hemen ardından bölgeye göndererek arama ve kurtarma çalışmalarına aktif olarak katıldığını ve dün gece iki evladımızı enkazdan sağ olarak kur-, kurtarıldığını açıkladı. Şu anda bölgede yoğun olarak battaniye, uyku tulumu, çadır, katalitik soba, jeneratöre ihtiyaç duyduğunu ifade eden Aslan, Hak İş'in sendikalarımızla birlikte Hak İş'in bağış hesabından toplanacak paralarla aynı ve nakdi yardımları AFAD koordinasyonu bölgeye ulaştıracağını söyledi. Aslan, Hak İş Konfederasyonu bağlı sendikalarımız olarak bölgede yaşanan depremin olumsuzluklarının azaltılması konusunda ellerinden gelen her türlü desteği sağlayacaklarını belirterek bölgede hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diledi. Bütün sendikalarımızla birlikte var gücümüzle bu büyük felaket karşısında milletimin yanınızda olduğunu bir kez daha yinelemek istiyoruz dedi. Biz de yaptığımız videoyu yine yenileyelim. Dün yapmıştık o videoyu. Hak İş'ten ve diğer sendikalardan beklentimiz işçilerden aldıkları bir günlük yemeği deprem bölgesine göndermeleri olacaktır. Bu çağrı yine yineleyelim. Bütün kamu işçilerinden sendikalar aldıkları bir günlük yemeği deprem bölgesine göndersin. Arkadaşlar bu videoyu beğenin, daha çok kişiye ulaşalım. Kamu işçileri bir günlük kesilen yemeğlerinin deprem bölgesine gönderilmesini istiyor. Sendikalara duyurulur.